Kanal 7'nin yeni Tayland dizisi Yalancı Yarim'in full bölüm incelemeleri. Roy leh sanaerai, Türkçe ismiyle Aşkın Büyüsü, 2015 yılında yayınlanan bir Tayland dizisidir. Dizinin başrollerinde Push Puttichai Kasetsin, Kongpop ve Lily Pansirithanachote, Nam Neung yer almaktadır. Dizinin konusu, Kongpop'un babası Ken Samarat'ın ölmeden önce eski ortağı Jack Rapot'un ailesini bulup onlara mirasını bırakmak istemesidir. Ama Jack Rapot'un kızı Nam Neung, babasının intiharından sonra Ken Samarat'tan nefret etmektedir. Kongpop ise Nam Neung'a aşık olur ve onunla evlenmeye karar verir. Ama bu evlilik, iki aile arasındaki geçmiş hesaplaşmaları ve yeni sorunları da beraberinde getirir. Dizinin bütün bölümlerinin incelemesini sizler için yaptım. İşte 14 bölümden oluşan Roy leh sanaerai, Yalancı Yarim Tayland dizisinin bölüm incelemeleri. Bölüm 1, Kongpop, babasının hastalığını öğrenir. Ken Samarat, Jack Rapot'un ailesini aramaya başlar. Nam Neung, annesi Nantaporn ile birlikte zor şartlarda yaşamaktadır. Bölüm 2, Kongpop, Nam Neung ile tanışır ve ona ilgi duyar. Ama Nam Neung onu reddeder. Ken Samarat, Nantaporn'u bulur ve ona para teklif eder. Ama Nantaporn bu teklifi kabul etmez. Bölüm 3, Kongpop, Nam Neung'u takip eder ve onunla yakınlaşmaya çalışır. Ama Nam Neung ondan uzak durur. Ken Samarat, Nam Neung'un Jack Rapot'un kızı olduğunu anlar ve ona mirasını bırakmak ister. Bölüm 4, Nam Neung, Ken Samarat'ın mirasını reddeder. Kongpop, Nam Neung'u evlenmeye zorlar. Ona bir sözleşme imzalatır. Eğer onunla evlenirse, babasının mirasını kabul edeceğini söyler. Ama eğer evlenmezse, babasının şirketini batıracağını tehdit eder. Bölüm 5, Nam Neung, annesinin rızasıyla Kongpop ile evlenir. Ama onunla mutlu olmadığını söyler. Kongpop ise onu sevdiğini söyler. Ama Nam Neung ona inanmaz. Bölüm 6, Kongpop ve Nam Neung, evli oldukları halde birbirlerinden uzak dururlar. Kongpop, Nam Neung'a saygılı ve nazik davranır. Ama Nam Neung onu sürekli reddeder ve kırar. Bölüm 7, Kongpop ve Nam Neung, Ken Samarat'ın hastaneye kaldırıldığını öğrenirler. Onu ziyarete giderler. Ken Samarat, Nam Neung'dan özür diler ve onu kızı gibi sevdiğini söyler. Nam Neung da onu affettiğini söyler. Bölüm 8, Kongpop ve Nam Neung, Ken Samarat'ın cenazesine katılırlar. Orada Nantaporn ile karşılaşırlar. Nantaporn da Ken Samarat'tan özür diler ve onu affettiğini söyler. Bölüm 9, Kongpop ve Nam Neung birlikte yaşamaya devam ederler. Ama aralarında hala mesafe vardır. Kongpop, Nam Neung'u mutlu etmek için çeşitli sürprizler yapar. Ama Nam Neung onu kabul etmez. Bölüm 10, Kongpop ve Nam Neung bir iş gezisine giderler. Orada birlikte vakit geçirirler ve birbirlerine yakınlaşırlar. Ama sonra Nam Neung, Kongpop'un onunla sadece intikam almak istediğini düşünür ve ondan uzaklaşır.
Bölüm 11, Kongpop ve Nam Neung, aralarındaki sorunları çözmeye çalışırlar. Ama her seferinde bir engel çıkar. Kongpop'un eski sevgilisi olan Pim Dao, onları ayırmak için uğraşır. Nam Neung'un eski nişanlısı olan Chayapol, onu geri kazanmak ister. Bölüm 12, Kongpop ve Nam Neung, Pim Dao ve Chayapol'un oyunlarına gelirler. Birbirlerine güvenlerini kaybederler. Kongpop, Nam Neung'u terk eder. Nam Neung da onu unutmaya çalışır. Bölüm 13, Kongpop ve Nam Neung, birbirlerini çok özlerler. Ama gururları yüzünden geri dönemezler. Kongpop, Nam Neung'u unutmak için başka bir kızla çıkar. Nam Neung da başka bir işe girer. Bölüm 14, Kongpop ve Nam Neung, sonunda birbirlerine gerçek duygularını itiraf ederler. Aşklarının büyüsüne teslim olurlar. Birlikte mutlu bir hayat sürerler. Puttichai Kasetsin kimdir? Puttichai Kasetsin, Tayland'ın önde gelen aktörlerinden biri olarak tanınan bir isimdir. 3 Temmuz 1986 tarihinde Tayland'ın Ratchaburi şehrinde doğmuştur ve ailesi Çin kökenlidir. Oyunculuk kariyeri boyunca bir dizi başarılı televizyon dizisinde yer alarak büyük bir popülerlik kazanmıştır. Ugly Duckling, Perfect Match, I Wanna Be Superstar ve Who Prince Series, Handsome Cowboy gibi projelerdeki başarılı performansları, onun yeteneklerini ve oyunculuk becerilerini ön plana çıkarmıştır. 2018 yılında Borataya Nikuha ile mutlu bir evlilik yapmış ve bu birlikteliklerinden bir çocukları olmuştur. Bu özel anlar, Puttichai Kasetsin'in hayatının en önemli dönemlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Tayland'ın eğlence endüstrisindeki etkisi ve yeteneği, Puttichai Kasetsin'i sadece bir oyuncu, aynı zamanda bir model, DJ ve televizyon sunucusu olarak da tanınır hale getirmiştir. Geniş bir hayran kitlesi tarafından sevilen Puttichai Kasetsin, kariyerine olan bağlılığı ve yetenekleri ile Tayland'da saygı gören bir isim olmaya devam etmektedir. Malini Adelaide Coates kimdir? Malini Adelaide Coates, Taylandlı İngiliz bir oyuncu ve modeldir ve genellikle Mali olarak bilinir. Malini, çocukluğunu Avustralya ve Papua Yeni Gine'de geçirmiştir. Eğitimine Bangkok Üniversitesi'nde iletişim sanatları alanında lisans derecesi alarak devam etmiştir. 2012 yılında Malini, güzellik ve zarafetini sergilemek için Miss Thailand World güzellik yarışmasına katılmıştır. Ayrıca kız kardeşi olan model oyuncu, Nuth Nira Nate Victoria Coates ile aynı aileden gelmektedir. Oyunculuk kariyerinde Malini büyük bir popülerlik elde etmiştir. Ugly Duckling, Perfect Match, I Wanna Be Superstar ve Who Prince Series, Handsome Cowboy gibi dizilerde başarılı performanslarıyla dikkat çekmiştir. Ayrıca Oh My Ghost, Me Always You, The Daughter You Know ve Game Rak Game Payabat gibi başarılı drama yapımlarında da yer almıştır. Malini Adelaide Coates, hem oyunculuk yetenekleriyle hem de güzelliğiyle tanınan bir isim olarak kariyerine devam etmektedir.
Notpanayamgu kimdir? Tayland'ın müzik sahnesinde parlayan yeteneklerden biri olan Notpanayamgu, çok yönlü bir sanatçıdır. Hem şarkıcı, hem DJ, hem de oyuncu olarak kariyerine devam ederken aynı zamanda söz yazarlığı yapmaktadır. Aynı zamanda X0809 adlı müzik grubunun üyelerinden biri olarak grup içindeki müziğe katkıda bulunmaktadır. Notpanayamgu, 22 Şubat 1993 tarihinde Chiang Mai'de doğmuştur. Genç yaşta sahne sanatlarına olan ilgisi onu Tayland'ın en prestijli yetenek yarışmalarından biri olan The Star adlı yarışma programına yönlendirmiştir. Programın 7. sezonunda ikinci olarak büyük bir çıkış yapmış ve müziğe olan tutkusunu daha geniş kitlelere duyurmuştur. Oyunculuk yetenekleriyle de tanınan Not, Roy leh sanaerai adlı dizide Yim karakterini canlandırmıştır. Bu rol, onun oyunculuk yeteneklerini sergilediği ve televizyon dünyasında da adını duyurduğu bir an olarak hafızalarda kalmıştır. Sanatçı kimliğiyle sadece müzik dünyasında değil, modanın da içinde bulunmuş ve markalarla işbirliği yapmıştır. Levi's ve Adidas gibi dünya çapında tanınmış markalarla çalışarak modaya olan ilgisini ve etkisini göstermiştir. Sosyal medya platformlarından biri olan Instagram'da, doğaya ve seyahate olan ilgisini takipçileriyle paylaşmaktadır. Doğa fotoğrafları ve seyahat anıları, onun sanatsal ve keşif dolu bir yaşam sürdüğünün bir yansımasıdır. Ayrıca Notpanayamgul'un müziğe olan ilgisi sadece kendi çalışmalarıyla sınırlı değildir. Kanadalı ünlü şarkıcı Grimes'in hayranı olarak, müzik dünyasının uluslararası sahnesinde de ilham kaynaklarından birini bulmuştur. Tayland ve dünya genelinde müzik, sanat, oyunculuk ve modada adını duyuran Notpanayamgu, kariyerine ilham veren ve eğlence dünyasına katkıda bulunan bir yetenek olarak devam etmektedir.